Doğal ürünlerle tasarım ürünleri aslında birbirinden ayırmak lazım. Tasarımdan kastımız burada şeyse ürünün fabrikasyon bir ürün olmasıysa konu başka ama doğal ürünü de tasarım, gene tasarımla doğal ürünü birleştirmek de burada mümkün ama herhangi bir imitasyon ürünü, yani el yapımı bir ürünü ya da fabrikasyon bir ürünü de tasarımla farklılaştırmak mümkün. Hani örneğin arkamdaki üründen örnek vermem doğru olur mu bilmiyorum. Arkamda bir doğal taş var. Ama doğal taşın üzerinde bir tasarım var. O tasarım aydınlatmaya da dönüşmüş bir doğal taş bu. Dolayısıyla bu tip örnekleri doğal taşta da çoğaltabilirsiniz. Projelerde ne tip farklılıklar yaratabiliyorlar? Şimdi bir kere artık tüketici ve kullanıcı da farklılıklar aramaya başladı. Özellikle şimdi ticari alanlarda hep zaten yatırımcılar her zaman üstüne koymaya çalışıyorlar. Ticari olduğu için o ticari kaygıyla bir otele gittiğinizde, bir alışveriş merkezine gittiğinizde çok fazla tasarım ürünü görebiliyorsunuz. Ama bu biraz daha konut tarafında daha zayıftı bugüne kadar. Daha özellikle konut arsa fiyatlaması, işte metrekare bazında çok fazla bütçe ayıramamalarından sebep tasarıma ve ürüne çok fazla odaklanamıyorlardı. Biraz daha şey geçiyor ama şu an kullanıcı o konuda çok bilinçlenmeye başladı ya da gördüklerinden farklı şeyler aramaya başladı. Bunun bir tanesi mesela artık pandemiyle beraber tekrar geri dönmesi gereken balkonlarımız.